Konumuz geometrik şekillerle ilgili örnek çözümler. Bugün geometrik şekillerle ilgili örnek çözümler yapacağız. Ancak her zaman yaptığımız gibi önce gördüklerimizi kısa ve hızlı bir şekilde hatırlamamız lazım. Sonra da geometrik şekillerin çizimini hiç yapmamıştık. Onu da yapıp örnekler çözelim. Ne demiştik? Geometrik cisimlerin yüzeyleri aslında geometrik bir şekli oluşturuyordu. Mesela <clears throat> bunu görelim hemen örneklerle hızlı bir şekilde. Küreyle ne yapmıştık? Bir kare çizmiştik değil mi? Tekrar çizelim. Bakın niye kare çiziyoruz? Çünkü küpün bütün yüzeyleri neydi? Kareydi değil mi? Evet, hızlı bir şekilde karemizi çizelim. Tabii kapalı bir şekil olması lazım. Evet, küple ne oluşturduk? Bir kare oluşturduk. Kare bütün kenar uzunlukları eşit olan kapalı bir şekildi, değil mi? Yine aynı şekilde iki kısa, iki uzun kenar olan şekilde de biz ne diyecektik? Dikdörtgen diyorduk. Bir de üç kenarı olan şekilde de üçgen diyorduk. Şimdi bunların hızlı bir şekilde tanımlarına baktığımız zaman kenar uzunlukları, bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan kapalı şekle kare, iki uzun iki kenar ve karşılıklı kenarlar birbirine eşit olan şekle dikdörtgen, yine kenar uzunlukları eşit veya farklı üç kenar uzunluğun birleşmesiyle oluşan kapalı şekle de biz ne diyoruz? Üçgen diyoruz. Özelliği neydi üçgenin? Bir baş özelliklerini saydığımızda ne demiştik? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olabilir. İki kenar uzunluğu birbirine eşit, biri farklı olabilir. Ya da bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı olabilir demiştik. Yine daha sonra köşegenden bahsetmiştik. Köşegen neydi? Birbirine komşu olmayan iki köşenin arasına çizilen çizgiydi. Burada olduğumuzu kabul edersek bu köşede olduğumuzu, şu köşe bize komşu, buradaki köşe de bize komşu ama karşıdaki köşe bize komşu değil. Bu arada çizdiğimiz çizgiye biz ne diyeceğiz? Köşegen diyeceğiz değil mi? Köşegen diyorduk. Peki karede başka köşegen var mı? Evet. Bu köşeden bu köşede yine karşı köşe olduğu için burada da yine bir köşegen vardır. Dikdörtgene bakmıştık hemen. Dikdörtgende de yine burada olduğumuzu kabul edersek bu köşe bize komşuydu. Bu köşe bize komşu ama şuradaki köşe bize komşu değil. Dolayısıyla çizdiğimiz çizgi neydi? Köşegendi. Dikdörtgende de yine aynı şekilde iki tane köşegen vardı. Üçgene baktığımızda yine burada olduğumuzu düşünmüştük. Şu köşe bize komşu, bu köşe de bize komşu ama karşımızda bir komşu köşe yok. Zaten köşe yok. Dolayısıyla üçgende köşegen yok demiştik.
Yine şekilleri biz neye göre adlandırıyorduk? Kenar sayılarına göre de adlandırıyorduk. Bunu da anlatmıştık konu olarak. Mesela bu şekle baktığımızda 1, 2, 3 tane ne var? Kenar var. Dolayısıyla bu neydi? Üçgendi. Yine bu kenarına baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, dörtgen diyorduk buna. Değil mi? Dört kenarı var. Çünkü şekilleri kenarlarına göre adlandırıyorduk. Buna bakalım. 1, 2, 3, 4. Bu da nedir yine? Dörtgendir demiştik. Fakat bu ikisi de dörtgen olmasına rağmen sahip oldukları özellikler nedeniyle birine kare, birine dikdörtgen diyorduk. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşitse biz buna ne diyorduk? Kare. İki kısa, iki uzun ve karşılıklı kenarlar birbirine eşitse buna da ne diyorduk? Dikdörtgen diyorduk. Ama bu ikisi de aslında nedir? Dörtgendir çünkü kenar sayısına göre. Ya da karşımıza böyle bir şekil çıktı. Değil mi? Evet. Ne yapmamız lazım? Kenar sayısına göre adlandırdığımız için kenarlarını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buna ne diyeceğiz? Altıgen diyeceğiz. Tıpkı sekizgende de veya beşgende de olduğu gibi. Çemberden bahsetmemiştik. Onu da hatırlayalım hemen. Çemberi neyle çizebiliriz? Silindirle çizebiliriz, değil mi? Çünkü silindirin iki tane neyi vardı? Daireden oluşan yüzü vardı. Hatırlayın hemen. Çiziyorum. Hatta iki tane çizeyim. Daire ile çemberi de anlamış olalım. <clears throat> Evet, çizdim. Bu da burada dursun. Şimdi bu eğer çizdiğimiz silindirden faydalanarak çizdiğimiz şekil içi boşsa biz buna ne diyeceğiz? Çember diyeceğiz. Bunun içi doluysa eğer, yani içi boş değil, karşıya parmağımız geçmiyorsa, değil mi? Bunu hissedemiyorsak bu da daire. Daire değil ha, daire. Evet. Örnek ne verebiliriz? Hemen şu bantla örneğimizi verebiliriz. Bak bunun içi boş, görüyor musunuz? Dolayısıyla bu çemberdir diyoruz. Bu çembere örnek olsun. Daireyi de para örnek verebiliriz. Bakın ne kadar zenginim. 10 kuruş. Evet, bunun da içi dolu olduğu için görüyorsunuz. Nedir? Bu da dairedir. Demek ki içi boşsa çember, içi doluysa da ne diyeceğiz buna? Daire diyecekmişiz.
Evet, şimdi örnek çözümüne geçeceğiz ama daha öncesinde bir de şey yapalım. Nasıl çiziyoruz onu gösterelim. Şimdi santimetre ile de verilen kareyi, üçgeni veya dikdörtgeni çizebiliriz değil mi? Elimizde bir cetvel var. Hatırlayın, uzunluk ölçü birimleri neydi? Metreydi ve metreden daha küçük olanları da santimetre ile ölçüyorduk. Tıpkı kilogram ve daha küçüğü neydi? Gramdı. Diğer ölçülerde olduğu gibi metrenin de daha küçüğü santimetre olarak kullanıyoruz. Şimdi diyelim ki etrafı 4 santimetre olan bir ne çizelim? Kare çizelim. Ne yaptık? Hemen noktayı koyduk. Kareli defterin bize faydası olacak. Çünkü düz çizgiler var. Noktayı koyduk. Bir kenar 4 santimetre ise ne yaptık? Karemizi çizelim. Hatta 3 yapalım. Çok fazla yer kaplamasın. Evet. 3 santimetre. Sıfırdan başlıyorduk. Sıfırı saymıyorduk. 1, 2, 3. 3 santimetre. İki noktayı birleştirdim. Kare bütün kenarları eşit uzunlukta olduğuna göre ne yapmam lazım? Üstte de yine 3 santimetre belirleyip çizmem lazım. Evet. 3 santimetre noktamızı koyduk. Çizdim. Yine altta da aynı şekilde 3 santimetreyi belirledik. Noktamızı koyduk ve çizdik. Sonra da bu iki tarafı birleştirsek, eğer birleştirmesek bu bir şekil olabilir mi? Hayır, değil mi? Kare neydi? Kapalı bir şekil olması lazımdı. Birleştiriyoruz hemen. Evet, elde ettiğimiz şey bir kare. Dolayısıyla burası 3 santimetre, 3 santimetre, 3 santimetre, 3 santimetre. Niye? Çünkü karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Peki hemen bir soruyla birlikte kısa kenarı 3 santimetre, uzun kenarı 5 santimetre olan bir dikdörtgen çizin denildiği zaman bize ne yapacağız? Yine noktamızı koyduk ve 3 santimetre, çünkü kısa kenar 3 santimetre diyor. Bakalım hemen noktamızı koyduk. Evet. Çizdik, birleştirdik. 3 santimetre kısa kenar. Uzun kenarı 5 santimetreymiş. Hemen 5 santimetreyi de bulalım. Evet. 5 santimetre burası, noktamızı koyduk. İki noktayı birleştirdik. Evet. Burası 3 santimetre. Burası 5 santimetre. Dikdörtgenimizi çizdik. Doğru mu? Hayır. Kapalı bir şekil olmadı. Dikdörtgen değil. Ama bize kısa kenarı 3 santimetre, uzun kenarı 5 santimetre demiş. Çizdik. Ha, ne hatırlamamız lazım?
İki tane kısa kenarı vardı değil mi? Birbirine eşit iki kısa kenar var. Burası 3 santimetre ise karşısı da ne olmak zorunda? Tabii ki 3 santimetre olmak zorunda. Hemen 3 santimetre noktamızı koyduk ve birleştirdik. Zaten bu iki noktayı da birleştirdiğimizde 5 santimetre elde etmiş olacağız. Görelim yine de. Bakın 5 santimetre. Evet, çizdik. Bu da bizim dikdörtgenimiz. Şimdi burası uzun kenar 5 ise karşısı da eşitti. Burası da kaç olacak? 5 santimetre, 3 santimetre. Burası da kaç? Yine 3 santimetre olacak. Evet, çizimlerde bu şekildeydi. Şimdi ne yapalım? Örnekleri görelim. Bakalım. 50, 49. Evet. Hemen örnek çözümlerine başlayalım. Konumuz daha anlaşılır olsun. Bakalım. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi geometrik şekildir? Zaten baktığımızda A kapalı bir durum oluşturmadığı için nedir? Geometrik şekil değildir diyoruz. C'de de aynı bir durum var. Kapanmamış bir şekil. Buna da değildir diyoruz. Hangisi geometrik şekildir? B geometrik bir şekil. Bu arada hemen isimlendirelim. Ne demiştik? Bu tür şekilleri kenarlarını sayarak da isimlendirebiliyorduk. Kaç kenar var? 1, 2, 3, 4, 5. Bu nedir aynı zamanda? Beşgen. 2. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi üçgen prizmanın yüzlerinden biri olamaz? Hemen hatırlayalım. Üçgen prizma açılımını hatırlayın. Dikdörtgende değil mi? Altta yine üçgen. Yine bir dikdörtgen, bir dikdörtgen daha. Üçgen prizma iki üçgenden, üç tane dikdörtgenden oluşuyordu. Peki üçgen prizmanın yüzlerinden biri olamaz diyor. Dikdörtgen olabilir mi? Evet, dikdörtgen var. Bu değil. Üçgen olabilir mi? Evet, üçgen de var. Bu da değil. Peki daire olabilir mi? Hayır. Bakın daire yok. O zaman doğru cevabımız C, daire olamaz. Birbirine eşit uzunlukta 4 kenarım, 4 köşem ve 2 köşegenim var. Kendisini yukarıdaki gibi tanıtan geometrik şekil hangisidir diyor. Evet, 4 kenarım var diyor. 1, 2, 3, 4. A olabilir mi acaba? Eşit uzunlukta ama diyor. Bununla bu birbirine eşit mi? Hayır. O zaman sen değilsin. Üçgene bakalım. 4 kenarım var diyordu. 1, 2, 3 kenar var burada. Hemen bunu da eledik. Bu da değil. Evet, 4 kenarımız var. Doğru. Tanıma uyuyor. Eşit uzunlukta mı? Evet. Hepsi birbirine eşit. Peki 4 köşesi mi var? Evet. 4 köşesi var. 2 köşegenim var diyor. Bu köşeyle bu köşe buna komşu ama bu değil. Bu 1. Yine buradan baktığımızda bununla bu buna komşu ama bu değil. Bu da vardı. 2 de köşegeni var. Doğru cevabımız hangisiymiş? C.
Evet, dördüncü soruya bakalım. Noktalı kağıtta sırasıyla A, C, E, F, A noktaları birleştirilerek hangi geometrik şekil elde edilir? Sırayla diyor. Bakalım A'dan C'ye, C'den E'ye, evet güzel, C, E'den F'ye ve F'den tekrar A'ya çizdik. B ile D'yi neden kullanmadık? Çünkü soru bizde onu vermemiş değil mi? O yüzden bizden ne isteniyorsa onu yapıyoruz. Bakalım peki oluşan şekil kare midir? Hayır. Dikdörtgen midir? Hayır. Nedir? Üçgen değil mi? Evet. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin köşegeni yoktur? Bakın hemen zaten diğerlerinin köşegeni var. Bunu görmemiştik mesela. Diyelim ki şurası köşe ise karşımız neydi? Köşegen. Çünkü bu bize komşu değil. Bununla bu komşu. Şu, şu köşegen çizebiliriz. Evet, burada bakıyoruz. Köşe buradayız. Bu bizim komşumuz. Bu köşede bizim komşumuz. Karşıda zaten köşe olmadığı için köşegen çizemiyoruz. Köşegeni üçgenin yoktu. Hemen hatırlayabilirsiniz de. Çevirdik arkasına. Yandaki şekilde kaç tane üçgen vardır diyor. Bakalım. Bir tane büyük üçgenimiz var. 1. Şurada var. 2. Burada var. 3. Bir de burada var. 4 tane neyimiz var? Üçgenimiz vardır diyebiliriz. Doğru mu? Evet. 4 tane üçgenimiz var. 7. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin köşegeni yanlış çizilmiştir? Bakın köşegen olabilmesi için neydi şartımız? Komşu olmaması gerekiyordu. Bir de köşe olması lazımdı. Peki buradaki şekilde köşegen köşelerden mi çizilmiş? Hayır. Kenardan kenara. Evet. Köşegeni yanlış çizilmiş. 8. Cetvel kullanılarak aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi çizilemez? A'daki ne? Altıgen. Nereden anladık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarı var. O bir altıgen cetvelle çizebilir miyiz? Bakalım. Evet, cetvelle bakın çiziyorum. Çizdim. Çizdim. Diğer kenarlarını da çizebilirim. Peki buna bakıyorum. B'ye çizebiliyor muyum? Hayır, çizemiyorum. Efendim Toprak? Ah, Toprak arkadaşınız diyor ki bu elastiki bir cetvel. Bunu yuvarlatarak çizebilirsiniz öğretmenim diyor. Oo, Toprak bu bir tek senin aklına geliyor. Gördün mü? Bu cetvel nedir? Düz bir uzunluk aracıdır. Dolayısıyla bunu eğip bükemeyiz ve bu şekilde de çizemiyoruz. Doğru cevabımız neyi? B. Bunu çizebilir miyiz peki? Bakalım hemen C'ye. Evet, dikdörtgeni çizebiliyoruz.
Peki 9'a bakalım. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin kenar sayısı diğerlerinden farklıdır? Bakın bize neyi soruyor? Kenar sayısı. Sadece kenarlarına bakacağız. Bakalım A'da 1, 2, 3, 4, 4 tane kenar var. B'de 1, 2, 3, 4 tane kenar var. C'ye bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Hangisinde daha farklıdır? 4, 4, 6. 6 olan farklı, daha fazla değil mi? 10. Yandaki şekilde hangi geometrik şekil kullanılmamıştır? Bakın kullanılmamıştır diyor. Altıgen. Bakalım var mı? Altıgen evet var. Altıgen kullanılmış. Bu değil. Bu kullanılmış çünkü. Kare var mı? Bakıyoruz. Bu ne? Dört kenarı var ama kare midir? Hayır. İki tane kısa, iki tane uzun kenar var. Bu neydi? Dikdörtgendi değil mi? Kare kullanılmamış diyoruz o zaman. Peki dikdörtgen kullanılmış mı? Az önce söylediğimiz gibi dikdörtgen var. Bu da değil. Altıgen değil. Altıgenle dikdörtgen kullanılmış ama kare kullanılmamıştır diyoruz. Evet, ikinci testimize bakalım. Aşağıdaki geometrik şekillerin hangisinde kenar ve köşe yoktur? Hatırlarsanız geometrik cisimleri anlatırken de bahsetmiştik. Değil mi? Çemberin yüzü anlatırken daire olduğunu söylemiştik. Aynı şekilde küreden, küpten bahsetmiş, küreden bahsetmiştik. Kürede de yoktu. Bu da küreye benziyor. Çember olmasına rağmen. Bunun herhangi bir kenarı ya da köşesi var mı? Hayır. Bunun kenarları var, köşeleri de var. Yine kenarı var, köşeleri var. B'nin nedir? Yoktur değil mi? Evet, çemberin köşesi, kenarı yoktur. 2. Yandaki dikdörtgende büyük harfle belirtilmiş noktalarla ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A'ya bakalım. Dikdörtgenin köşeleridir. Harflere bakalım nerede yer alıyor? Tam köşelerde yer alıyor. Doğru mudur? Evet, aslında doğru cevabı bulduk. Diğerlerine bakalım. Dikdörtgenin kenarlarıdır. Kenar mıdır burası? Burada olması lazım harfin. Değil. Dikdörtgenin ayrıtlarıdır. Zaten ayrıtla kenar aynıydı. Yine değil. Doğru cevabımız A, köşeleridir. 3. Yanda verilen geometrik şekiller hangi geometrik cismin yüzeyleridir? Hemen hatırlayın çocuklar. İki tane dairesi var. Bakın gösteriyoruz. İki tane daire var. Bir de dikdörtgen. Bunun açılımını hatırlayın. Dikdörtgenden oluşuyordu değil mi? Yani bu şekilde kafamız karışıyor gibi olabilir ama dikdörtgen hatırlayın. Çizilmişti.
Bu şekildeydi değil mi? Silindirin açılmış şekli. Dolayısıyla bir dikdörtgen iki tane daire olduğuna göre koni değil, küre değil, nedir? Silindirdir bu değil mi? Yandaki geometrik şekillerden hangisi, aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi altıgendir? Altıgen olabilmesi için altı kenarının olması lazım. Bakalım. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu nedir? Sekizgendir. Hangisi altıgendir diye sorduğuna göre bu değil. Bakalım buna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgendir. Bu altıgen midir? Evet. Doğru. Buna da bakalım. 1, 2, 3, 4 tane. Bu dörtgendir ama bunu daha sonraki sınıflarda göreceksiniz. Nasıl bir dörtgen? Yamuk bir dörtgen değil mi? 5. Yandaki geometrik şekli hangisi ile birleştirirsek bir dikdörtgen oluşur? Bakın matematik hep bulmacadır diyoruz ya. Bu parçayı alıp şuraya eklediğimizi düşünelim. Zaten bir şekil oluşturamıyoruz değil mi? Buna bakalım. Bunu alıp aynı şekilde şuraya koyduğumuzda eksik olan zaten bu parça. Görüyor musunuz? Evet. Demek ki doğru cevabımız B'ymiş. Bunu buraya zaten koyamıyoruz. Arkasına bakalım. <clears throat> Aşağıdaki görsellerden hangisinde beşgen modeli vardır? Bu bir beşgen modeli midir? Bakalım şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6. İçindekilerin de her biri altıgen. Bu altıgendir. Buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu beşgen modeli midir? Evet, hemen işaretledik. Buna bakalım. 1, 2, 3. Bu ne? Üçgen modeli. 7. Yandaki geometri tahtasında lastikle oluşturulan ABC üçgeni verilmiştir. ABC üçgeni verilmiş. Lastiği D noktasından E noktasına taşırsak oluşacak yeni geometrik şekil hangisidir? Yani bunu buradan lastikle genişlettik buraya. Ne olur o zaman? Kare olabilir mi? Bakın buraya geldiği zaman şu şekil olacak değil mi? D'yi buraya çektik. Çizgi bu şekilde oluştu şeklimiz. Peki kare olabilir mi? Hayır. Burası 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Yani şu kenarla bu kenar aynı uzunlukta değil. Kare olabilmesi için aynı uzunlukta olması lazım. Bunu eledik. Hangi geometrik şekildir? Peki beşgen midir? Bunu buraya çektiğimiz zaman 1, 2, 3, 4 kenarı var. Beşgen olabilmesi için 5 kenar olması lazımdı. Bu da değil. Dikdörtgen midir? Evet. 2 kısa, 2 uzun kenar var. Dikdörtgendir. Peki.
Yandaki noktalı kağıtta A'dan başlayarak sırasıyla hangi noktalar birleştirilirse sekizgen oluşur? Sırayla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekizgen oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Peki hangi sıralamayla gittik? A, B, C, D, E, F, G, H, A. Tekrar hangisi doğru cevabımız? A'ymış. 9'a bakalım. Yandaki geometrik şekilleri ok yönünde birleştirirsek hangi geometrik şekli oluştururuz? Yani bunu bu tarafa çektiğimizde ya da bunu bu tarafa birleştirdiğimizde ne oluştururuz? Bu ortadaki çizgi kalkmış olacak. Değil mi şunlar? Altıgen oluşabilir mi? Hayır. Oluşan şekil şu oldu. Hemen şurada kafanız karışmasın. Yeni şeklimiz bu oldu değil mi? Birleştirdiğimiz zaman. Altıgen olabilmesi için altı kenarın olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Altıgen değil. Beşgen zaten şimdi saydık. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Sekizgen mi olur? Hayır. 1, 2, 3, 4, 5 tekrar sayıyoruz. Sekizgen de değil. Doğru cevabımız neymiş? B. Evet çocuklar, örnek çözümlerimizi de yaptık. Ödevlerinizi de vereceğim zaten.